Ben B Y D Dolphin aracını yaklaşık bir on gün önce satın aldım. Ee, aracı aldıktan sonra e, yaklaşık şu anda söylüyorum bin yüz elli dört kilometre yol yapmışım. Bu bin yüz elli dört kilometre içinde bir defa tam şehir dışı gidiş geliş, buradan İstanbul Düzce arası gidiş geliş, bir defa Düzce'den aldığım için arabayı Düzce'den İstanbul'a geldim. Yaklaşık orası altı yüz kilometre, işte bin yüz elli dört, dört yüz elli beş yüz kilometresi de yaklaşık şehir içinde yapıldı. Şimdi kısa kullanım testi merak eden arkadaşlar nasıl sürüşü? Sürüşü gayet güzel, yumuşak, tatlı bir sürüşü var. Bundan önce M G dört kullanıyordum. O Comfort modeliydi. Ondan bundan farkı olanlarda mesela M G dörtte One Pedal Driving dediğimiz olay ciddi derecede var ama B Y D'lerde galiba yokmuş bu. Hani birkaç forumda da baktım, B Y D koymuyormuş bunu. Ama zaten frene bastığınız zaman rejeneratif açılıyor. Rejeneratifle fren yapıyor. Onun dışında şarj hızı iyi. on bir kilowatt A C ama işte on kilowattla hani alabiliyorsunuz. Ee, yani maksimum on bir kilowatt, on kilowattla yirmi kilowatt makineye bağlıyken. Hızlı şarjda şöyle yüzde bir kere şarj ettim hızlı şarjda. O da şöyle yüzde beşe yakındı şarjı taktığımda doksan kilowattla şarj oldu. Çok ciddi bir orana kadar yani yükseldi. seksen sekiz kilowatt gösteriyor ama doksan kilowatt'a kadar çıktı. Ha, bunlar sonradan geliştirilebilir mi bilmiyorum tabii ki de. Onun dışında geldiğimiz zaman şöyle normal enerji tüketim toplam kilometre bin yüz elli dört, kümülatif on yedi nokta dört kilowatt diyor. Bu ı, sıfırlanmadı. İlk açıldığı günden beri arabanın bu tüketim böyle. Toplam yirmi sekiz nokta dokuz saat, ortalaması da otuz dokuz kilometreymiş. Son elli kilometreye baktığımız zaman da ortalama tüketim on beş nokta iki kilowatt. Burada e, bulamadığım şeyler mesela ben şarj ettim. Şarj ettikten sonra ben kaç kilometre gittim, ne kadar gittim, hani onları net bir şekilde göremiyorum. Sadece arabayı kullanıp kapattığım zaman işte gösteriyor ki sana burada şey işte şu kadar kilometre gittin, şu kadar kilowatt yaktın gösteriyor. Ana görselimiz böyle. Bu görselde işte bu high dediğimiz rejeneratif fren seviyesi. Eco zaten modu. İşte kilometre, kaç kilometre gideceğin, ortalama hızın, işte sıfır kilowatt dedi işte motor gücüyle alakalı. Burada bunu değiştirebiliyorsunuz. Bir farklı modu daha var. Temasını değiştirdik. Sadece bu temaya geçtiğinizde böyle de bir tema var. Burada rejeneratif frenin seviyesini göremiyorsunuz. Ama hani bu daha sade, kullanılabilir. Çok da bir farklı bir şey yok. Sonra geldiğimiz zaman burada işte sürüş modunu ayarlayabiliyorsunuz. Rahat mı, spor modu mu? Fren destek modu var. Rahat. Rahat da çok yumuşak fren gerçekten. Hani ilk alışamadım ben, çok zorlandım. O yüzden spor modu açtım. Biraz daha normal frenlemeye döndü diyeyim. İşte ortam ışığı, far yükseklik ayarları, farların sizi karşılama süresi vesaire. Yan aynalarda ışıklar var. Anahtarla yaklaştığınız zaman ışıklar yanıyor. Yalnız sadece düğmesine basarak kapıları açabiliyorsunuz. Yaklaştığınız zaman otomatik kilitler açılmıyor.
Bunda çok garip bir özellik gördüm. Fan mesela maksimumda ya da biraz daha şey ses yapıyor. Ee, Bluetooth'la bir telefon geldiği zaman fanı kısıyor hemen ki ses karşı tarafa gitmesin diye. Bu da uzaktan kumandalı klima çalışma süresi. Kumandanın en alt düğmesine basılı tuttuğunuz zaman on dakika boyunca kliması açılıyor. Koltuklarda ısıtma var biliyoruz. İşte kilitler, kilit özellikleri. Bildirimi zaten şu anda yok. Kabin algısında çocuk varlığı var. Ee, bu arabada benim çok sevdiğim ya da şöyle diyeyim, adaptif hız sabitleyici. Şeriti dönerken diğer şeritteki arabayı algılamıyor neyse ki. Hani öyle. Çünkü bazı arabalarda şerit dönüyor, yol şerit dönüyor ama öbür şeritteki arabayı algılayıp bir anda frene basıyor. Böyle otobanda kaza yaptırabilecek seviyede. Bunda denedim, hiç öyle bir sıkıntı olmadı. Gayet güzel bir şekilde aynı şeridindeki aracı takip ediyor ve adaptif hız sabitleyici gerçekten güzel. İsterseniz akıllı hız sabitleme modu da var. Tabelalardan okuyor ama bazen tabelaları yanlış okuyabiliyor. Mesela orada üç tane koymuş. Araç için seksen, işte ticariler için yetmiş ama bu yetmiş okuyor. sekseni görmüyor. O yüzden öyle bir problem olabilir. Onu çok kullanmıyorum. Şu anda ben bu Dolphin'in anahtar şeklini kullanıyorum. Anahtarlık aldım. Ee, anahtarlık değil mi? Kart şeklinde kullanıyorum. Yalnız bu kartta şöyle bir garip bir şey var. Tabii kartı okutacaksınız. Aynanın üstüne okutuyorsunuz. Araba açılıyor. Giderken de kapatıyor. Ee, mesela anahtarla açtınız. Kartla açtınız pardon. Aracın içine girdiğiniz zaman arabayı çalışması bir işiniz oldu. Gittiniz geldiniz. Araba size uyarı veriyor. Diyor ki e, zaman aşımına uğradınız. Kartı tekrar okutun. Tekrar kapıyı açıyorsunuz. Tekrar kartı aynanın üstüne okutuyorsunuz. Ve öyle çalışıyor. Bilmiyorum, garip, çok kullanışlı gelmedi açıkçası. Anahtar daha mı kullanışlı bilmiyorum. Çünkü bunda uzaktan çalışma vesaire yok. Arabanın içine yaklaş, arabaya yaklaşmanız lazım. Bu arada tek güzel fark, anahtarla geldiğinizde düğmeye basmanız gerekiyor. Burada da kartı okutmanız gerekiyor. Yani illa bir temas istiyor araba açarken ya da kapatırken. Temas seviyor. Ondan sonra onun dışında kliması güzel. Cam tavan da güzel. Ee, cam tavan özelliği de gayet hoş. Güzel oluyor. Gayet ferah bir hava katıyor. Tavan yüksekliğimiz zaten iyi. Arabanın içinde çok rahat ediyorsunuz. Ee, burada ön tarafa işte frunk dedikleri şeyi koymamışlar. Ön tarafta zaten kablo düzenleyecek. Arka tarafa, arka bagajda iki bölme yapmışlar. İsterseniz tek bölme, isterseniz iki bölme. Onu öyle kullanabilirsiniz. Şimdi tabii bu e, tüketimler tabii ki de şey, kış için, İstanbul için konuşuyorum şu anda. Bu önümüzdeki günlerde. Bu yazın ne olur? Bu yazın tahminim böyle on iki on üç kilowattlara kadar düşer. E, düştükten sonra gerçekten çok çılgın kilometreler yapmaya başlarsınız. Şu anda e, şeyde internet bağlantısı var. İçinde sim kart var ama daha onaylanmamış. E, bu B T K'dan izin bekleniyor. B T K'dan izin geldikten sonra zaten büyük ihtimalle açılacak. Uzaktan erişimde kavuşabileceksiniz. Kullanım testi bu kadar. Sizlere yavaş yavaş her kilometrede iki binde, beş binde, on binde tecrübelerimi anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.